Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinde büyük fırtınalar kopmaya devam ediyor. Dizideki gündem Ferit ve Seyran'ın boşanma durumu olacak. Bir diğer gündem ise Ferit'in öfkeyle Pelin'e evlenme teklifi etmesi olacak. Halis Ağa zaman kaybetmeden boşanma davasını açacak. Haberi alan Şanlı ailesinde gündem Korhanlar olacak. Seyran eve gelen mahkeme kağıdını görünce şoka girecek. Kazım ise bu durumun hızlı bir şekilde çözülmesini isteyecek. Haberi alan Ferit'te ise durum Seyran'ınki ile aynı olacak. İki tarafta da durumun ciddiyete binmesi Seyran ve Ferit'e pişmanlık duygusunu hissettirecek. İki tarafta ayrılık acısını çekmeye başlayacak. Boşanma davası sahneleri Gebze Adliyesi'nde çekildi. Korhanlar ve Şanlı ailesi mahkemede ailecek karşı karşıya gelecekler. Halis Ağa Ferit'e yanlış yapmaması için baskıda bulunacak. Aynı şekilde Kazım da Seyran'a boşanması için baskı yapacak. Seyran ve Ferit içlerinden boşanmak istemeseler de gurur yapacaklar. Bir de ailelerin baskısı ikiliyi iyice köşeye sıkıştıracak. Mahkeme sahnesinde Tarık da yer alacak. Seyran'ın dört gözle boşanmasını bekleyecek. Sizce Seyran ve Ferit gerçekten boşanacak mı? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Pelin'e evlenme teklifi eden Ferit, Pelin ile birlikte Yalı'ya gelecek. Evlilik haberini paylaşacaklar. Bu duruma bir tek İfakat sevinecek. Gülgün ve Asuman ise şaşkınlıkla izleyecekler. Bu duruma ilk tepki de Gülgün'den gelecek. Halis Ağa ise öfkeyle hareket etmeye devam edecek. Ferit ile Pelin'in evlenmesini o da destekleyecek. Ama bu karar Korhan ailesine çok büyük pişmanlığa uğratacak. Ferit ve Pelin evliliğine karşı çıkan bir diğer kişi de Abidin olacak. Abidin Ferit'i yanlış yaptığına dair uyaracak. Aynı şekilde Pelin'i de uyaracak. Ama ikisi de kulak aldırmayacaklar. Aşk acısı çeken Ferit, Pelin ile kendini bir müddet avutmaya çalışacak. Seyran, Ferit'in evlenme haberini Pelin ve Zerrin'den alacak. Çok büyük pişmanlık yaşayacak. Suna'nın düğün hazırlıkları için gittikleri gelinlikçide Zerrin ve Pelin'le karşılaşacak. Evlilik haberi bombasını orada patlatacaklar. Suna ve Seyran mağazayı terk edecek. Tarık ise her geçen gün Seyran'a yakınlaşmaya çalışacak. Tarık'ın gizemli geçmişi ise zaman zaman ekranlarınıza yansıyacak. Seyran da Tarık'ın gerçek yüzünü öğrenecek ve harekete geçecek. Bu haftaki bölümde mahkeme sahneleri ve Suna'nın düğün hazırlık sahneleri yer alacak. Bu haftaki bölümden sonra ise Suna'nın düğün sahneleri ekranlarınıza gelecek. Bu bölümde sürpriz gelişmeler yaşanacak. Abidin'den bu konu hakkında sürpriz hamleler bekleniyor. Halis Ağa'nın yurt dışındaki torunu ise şu anda askıya alınmış durumda. Sezon finaline doğru ekranda boy göstermeye hazırlanıyor. Bu karakteri kimin canlandıracağı ise henüz belli değil. Dizinin ikinci sezonunda ise Halis Ağa'nın kızı Nüket karakterinin ise diziye dahil olması planlanıyor. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, Altlarına yorum yapabilirsiniz.